Bayanlar ve baylar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty Modern Warfare üçte siyah ekran hatasının çözümünü göstereceğim. Ee, ben oyunu indirdim, kurdum. Daha sonra şöyle bir problemle karşılaştım. Ee, oyunun kurduğum zaman hani I S O dosyası halinde kurdum. Masa üstüne herhangi bir simge gelmedi. Kendim e, yerel disk E'de kurduğum kurulda, yani kurduğum dosya konumunda oyunu açtım. Fakat oyunun exe'si şu, I V beş M P diye. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Aç diyorsunuz ve daha sonra siyah bir ekran sizi karşılıyor. Birkaç saniye bekletiyor ve daha sonra sizi masa üstüne atıyor. Ya dedim bunun çözümünü nasıl bulurum, nasıl bulurum? Ee, işte bazıları gidiyor buradan özellikler diyor. İşte uyumluluğa geliyor. Bunu Windows sekiz yapıyor veya yedi yapıyor. Artık işletim sisteminiz neyse. Bunu da denedim, olmadı. Şöyle bir şey yaptım. Bizim eskiden Call of Duty'de, eskiler bilir, Call of Duty birde oyunun aynen böyle bir hatası vardı. Oyunun dosya konumuna giriyorsunuz. Yeniden adlandır diyordunuz. Ondan sonra büyük harflerle Moha yazıyoruz. Bunun Medal of Honor'la ne ilgisi var bilmiyorum ama bu metni yazıyoruz. Moha, iki tane A ile yazıyoruz ve oyun açılıyor. Bunu Call of Duty birde biz yapıyorduk. Burada da denedim. Oldu. Şans eseri olarak. İkinci, ikinci bir çözümü de var bunun aslında. Hani bunun ismini kalkıp Moha yapmanıza da gerek yok. Buradan Wi-Fi'yi kapatarak tekrardan oyunun içine girebiliyorsunuz ama yani hani ne gerek var Wi-Fi'ye? Hani bir bildiriminiz gelir sosyal medyadan falan filan. Ee, ben bu çözümden yana değilim. Ee, en iyisi yani bu. Oyunun ismini değiştirmek e, konumundaki. Bunun ismini değiştirdikten sonra oyununuz açılacaktır arkadaşlar. Ee, çözüm buydu. Hani internette hiç bulamadım bunun çözümünü. Bari atayım dedim. Sizler yararlanın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi oyunlar dilerim.
Cross my name and I honors in.